Evet, Millet Bahçesi'ndeyiz. Gerçekten laleler de artık o en güzel güzelliklerini aşmışlar artık yazın habercisi laleler. Aslında baharı da çok net yaşayamadık çünkü havalarda bir serin bir soğuk işin açıkçası, ama bu Millet Bahçesi'nde inanılmaz bu güzel görüntülerin eşliğinde başlayalım. Neyle başlayalım? Kongre ile başlayalım. Biliyorsunuz birkaç gündür Sakaryaspor Kongresi'ni konuşuyoruz. Ama dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar sonrası kongrelerin bayram sonrasına kaldığı da resmen açıklandı işin açıkçası. Ve dolayısıyla Cuma günü yapılması gereken Sakaryaspor Kongresi yapılamayacak. Peki ne olacak? Anladığımız kadarıyla durum şu: mevcut yönetim göreve devam edecek bir dahaki kongre tarihine kadar, ama o kongrenin de artık ligler bittikten sonra, hatta playoff kaldıktan sonraki, bittikten sonraki süreçte olacağı düşünülüyor, değerlendiriliyor. Çünkü hesaba baktığınız zaman ligin tam bittiği zaman bir 15 gün sonra işte bayram sonrasında olacak bir kongrenin bir anlamı olmayacağından artık sezonu tamamladıktan sonra Sakaryaspor kongre yapacak. Peki ne olacak? İşin açıkçası biz de hep birlikte sizler gibi neyin ne olacağını göreceğiz ama şu var: yönetim kendi içerisinde bir toplantı yapıp özellikle bu futbolculara olan ödemeler, vecibelerle ilgili de bir yol haritası çizeceğini düşünüyoruz işin açıkçası. Aslında hepimiz için de çok da sürpriz olmadı. Çünkü özellikle vaka sayılarının artışıyla birlikte bu kongrelerle ilgili son anda bir tekrar erteleme geleceği düşünülüyordu işin açıkçası. Zaten medyada da bu haberleri okumuşsunuz. Evet, sözün özü şu an Sakaryaspor Kongresi olmuyor ve Sakaryaspor yönetimi göreve devam edecek. Yarın Serik maçı var, Antalya'da oynayacak Sakaryaspor. Hep ifade ediyoruz, playoff çantada keklik değil, üst üste Allah korusun iki kötü sonuçta çok başka yerleri konuşuyor olabiliriz. Evet, Millet Bahçesi'nde bu güzel lalelerin görüntüsü eşliğinde Sakaryaspor Kongresi'nin ertelemesi sonrası alan kararı değerlendirdik. Hep birlikte gelişmeleri izleyeceğiz. Ben Raif Ugan, Sakarya'dan Taraf.